Yalan yere söz vermek. Dil adeta söz vermede yarışır. İnsan nefsi ise çok defa sözüne vefa göstermez. Böylelikle sözünde durmamış olur. Bu ise münafıklığın alametlerindendir. Halbuki Allah Teala Ya eyyühellezine amenu evfû bil uqud. Ey iman edenler, akitlerinizi yerine getirin buyurmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. El-idetü adiyetün. Söz vermek de karşıdaki insana vaat edilmiş bir ikram gibidir. Bunun için söz verince yerine getirmek gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. El-ve'yu mislü'd-deyni ev efdalu. Söz borç gibidir veya yerine getirilmesi ondan daha faziletlidir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı şöyle övmüştür. İnnehu kâne sâdikal ve'di ve kâne rasûlen nebiyyen. Gerçekten o sözüne sadıktı. Nebi ve Resuldü. Anlatıldığına göre Hazreti İsmail Aleyhisselam biriyle bir yerde buluşmak üzere sözleşti. Arkadaşı buluşma saatini unuttu. Hazreti İsmail Aleyhisselam onu tam yirmi iki gün bekledi. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhümanın vefat anı yaklaşmıştı. Şöyle vasiyet etti. Kureyş'ten bir adam benim kızımı istemişti. Ben de ona söz verir gibi olmuştum. Vallahi ben de münafıklığın üç alametlerinden biri bulunduğu halde Allah Teala'nın huzuruna varmak istemem. Sizi şahit tutuyorum. Kızımı ona verdim. Abdullah bin Ebu'l Hamsa radıyallahu anh'ın şöyle dediği nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik verilmeden önceydi. Kendisiyle alışveriş yapmıştım. Bir miktar borcum kalmıştı. Bir yerde ödemek üzere anlaştık. Ona getireceğime söz vermiştim. Ancak o gün ve ertesi gün borcumu götüreceğimi unuttum. Üçüncü gün gittim ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hala orada bekliyordu. Beni görünce ya feta kad şakakte aleyye ena hâhüna münzü selâsin enteziruke.
Ey genç, bana zahmet verdin. Üç gündür seni burada bekliyorum buyurdu. İbrahim en-Nehai radıyallahu anha, bir adam bir adamla buluşmak üzere sözleşiyor. Ancak adam gelmiyor. Diğerinin ne yapması lazım diye sorduklarında şöyle demiştir. Onu öbür namazın vakti girene kadar bekler. Gelmediyse gider. Sorumluluk gelmeyene aittir. Söz verme usulü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söz vereceği zaman kesin ifade kullanmayıp muhtemelen, belki ifadelerini kullanırdı. İbn Mesud radıyallahu anh her söz verdiğinde mutlaka inşallah derdi. En uygunu budur. Ancak inşallah demesinden söz vermek manası anlaşılıyorsa mazeret olmadıkça yerine getirmek gerekir. Şayet söz verirken içinden tutmamaya niyetli ise bu münafıklık olur. Ebu Hureyre radıyallahu anhuma demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Selâtun men kunne fîhî fehuve münâfikun ve in sâme ve salle ve ze'ame ennehu müslimun. İzâ haddese kezebe ve izâ ve'ade ehlefe ve izâ tümine khâne. Üç huy vardır ki onlar kimde olursa her ne kadar oruç da tutsa, namaz da kılsa, Müslüman olduğunu da sansa o kimse münafıktır. Bunlar şunlardır. Konuştuğunda yalan söyler. Söz verdiğinde sözünde durmaz. Kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Abdullah bin Amr radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Erbe'un men kunne fihi kâne münafikan ve men kânet fihi halletun minhunne kânet fihi halletun minen nifâqi hatta yed'aha İzâ haddese kezibe ve izâ ve'ade ehlefe ve izâ âhede gadera ve izâ khâseme fecera. Dört haslet vardır ki bunlar kimde olursa o kişi münafıktır. Bunlardan biri kendisinde bulunan kimse ise onu bırakıncaya kadar kendisinde münafıklıktan bir parça var demektir. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz, anlaşma yaptığında bozar, davalaştığında haddi aşar.
Bu tehditler söz verip sözünde durma niyetinde olmayanlar ya da hiçbir özrü olmadığı halde sözünde durmayanlar içindir. Buna rağmen sözünde durma gayreti içinde olup özürleri sebebiyle yerine getiremeyenler görünüşte münafık gibi görünseler de hakikatte münafık olmazlar. Fakat yine de münafık olmaktan kaçındığı gibi öyle görünmekten de sakınmak lazımdır. Mühim bir engel olmadıkça kendini mazur saymamalıdır. Rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebul Heysem bin Teyhihana radıyallahu anh bir hizmetçi vereceğine söz verdi. Bir ara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme üç esir getirildi. İkisini başkalarına verdi. Elinde biri kaldı. O sırada Hazreti Fatıma radıyallahu anha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek el değirmeni çevirmekten elim tahriş oldu. Bana bir hizmetçi versen diye halini arz etti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebul Heysem'e verdiği sözü hatırlayarak Keyfe bi mev'idi li Ebil Heysemi, Ebul Heysem'e verdiğim söz ne olacak buyurdu. Hazreti Fatıma radıyallahu anh zayıf elleriyle değirmen taşını döndürmek zorunda kalıyorsa da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha önceden Ebul Heysem radıyallahu anh'a söz verdiği için sözünü kızı Fatıma radıyallahu anh'a tercih etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş, Huneyn'de Hevazin kabilesinden elde ettikleri ganimetleri taksim ediyordu. O esnada adamın biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin baş ucunda durdu ve hani senin bana bir sözün var dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de sadakte fehtekim mâ şi'te, doğru söyledin, dilediğini seç buyurdu. Adam çobanlarıyla birlikte seksen koyun isterim dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Onlar senindir. Sen az bile istedin. Hazreti Musa aleyhisselama Hazreti Yusuf aleyhisselamın kabrinin bulunduğu yeri gösteren kadın senden daha akıllı ve daha isabetli davrandı. Hazreti Musa aleyhisselam kadının isteyeceği şeyde onu hakem bırakmıştı. O da benim istediğim bana gençliğimi geri vermen ve seninle beraber cennete girmemdir dedi.
Denilmiştir ki insanlar adamın verdiği hükmü çok zayıf ve düşük buluyorlardı. Hatta onun hali darb-ı mesel olmuştur. Birinin cimriliğini anlatırken o çobanıyla beraber seksen koyun isteyenden daha cimridir derlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Leysel hulufu en ye'ider raculur racule ve min niyetihi en yefiye. Bir kimse yerine getirme niyetiyle birine söz verse, onu herhangi bir sebeple yerine getiremediği zaman sözünde durmamış sayılmaz. Diğer bir rivayet şöyledir. İzâ ve'ader racule ehâhu ve fî niyetihi en yefiye felem yecid felâ isme aleyhi. Bir kimse yerine getirme niyetiyle kardeşine söz verse fakat sözünü yerine getirme imkanı bulamasa ona bir günah yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.